Merhaba arkadaşlar, bugün Free Fire'dan devam edeceğiz. Kaldığımız yerden. En son yenilmiştik. Naruto gelmiş Free Fire'a.
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Güzel bir şey olmuş. Hemen oyunumuza başlayalım. Ve ezip geçelim. Win yapalım. Haritayı gösteriyor. Free Fire
Nightmare to be stuck on the island. But also kinda
yani az çok sarıyor. Sarmıyor değil.
with her.
Açık söyleyeyim. Bak yumruklara bak ulan. Çok cool'umsu bir şey.
Tarzını
Bakın arkadaşlar, Naruto. Lan öyle miydi? Neyse.
Out of here, Kelly. I promise.
Bode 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 bode. Hayır, oraya inme. Bat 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 bat. Bundururururu, dururururu. Free Free Fire. Free Fire. Free Free Fire. Free Fire. Aa, birisi var. Ay, keşke ayarlasaydım ya. Üç parmak yap. Oh. Bir. Kaçmayan kardeş. Burada Free Fire'ın maskesi var. Öbürü nerede? Yoksa o muydu? Ha, birisini daha gördüm. Aa, ne sıkıyorsun lan, Allah Allah. Boşuna mermim gidiyor. Çık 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 çık. Aha. Kaçıyor çakal. Bence bu noob. Koş aga. Şunu da bırak. Uf. Orada gördüm. Bana sıkıyor çakal. Saklan lan. Çok açıktayım. Sıçtın. Değiştir. Ne?
I don't know where we are.
He, tekrardan canlanma varmış. Burası neresi lan? Haydin bismillah. Çatıya geçeceğim.
Oo, seri atışlar çok iyi bir şey. Seri atışlara bayılıyorum. Oo! Allah'tan ölmedik. Hemen şöyle. Silah sıkıyor. Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Lan! Ne oluyor lan bana? Yok artık ya. Dur. Oyun ayarlarını değiştirip bunu ağzına sıçacağım. Şimdi ayarlara giriyoruz. Kontroller. Açık olsun. Açık olsun. Bedava kamera tuşu. Açık olsun. Açık olsun. Ha, işte istediğim de buydu. Şimdi bu PUBG'deki gibi yapacağım. Bu burada. Şimdi bu tamam. Bu da tamam. Ha. Geldik buraya. Şunu da şöyle küçültelim. Küçültemiyoruz. O zaman şöyle kalacak. Yani küçülmüyorsan kalacaksın. Sonra şöyle. Büyütme yok mu ya? Şunu da şuraya alalım. Bunu da buraya alalım. Fazla yer kaplamasın. Bak bunları da sıkıntı olur. Böyle bir şey neden var? Tamam, böyle olsun. Bu da o zaman böyle olsun. Ama büyümesini istiyorum. Ha, boyutu büyütebiliyormuşuz. Bunu da büyüteceğim o zaman. Büyüt aga. Benzeri oldu, benzeri. Tamam. Yaptık. İnşallah böyle kalmıştır. Bir kontrol edelim.
Ay senin. Allah Allah. Yaptım be sonunda. Tekrardan bir Free Fire oynuyorum. Bu sefer kazanacağıma inanıyorum.
It was a nightmare to be stuck on the island.
İddialı tabii ki oyuncular var.
Also a great dream too.
Ama ben kesinlikle daha iddialıyım.
You know, with her.
Bunu bilmenizi isterim. Heh, tam istediğim gibi bak. Şöyle de vuracağız. Heh. Mis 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 mis. Mis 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 mis.
Battle Royale'de tarzı konuştur.
Sürekli gereksiz yere silah atmayacak. Mis yani. Baksana nasıl at diyorlar. Sıra bize geldi artık.
Don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
Oy.
I promise.
Oy. Git kardeşim. Git bas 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 bas. Yaklaşıyoruz. Aa, yine aynı yerde duyduk ya. Bu sefer daha beter yerde mi durduk? Yok. Değişik bir yerde doğduk. Hiç bilemediğim, hiçbir şey olamayacağı bir yerde doğduk. Sıçtık ama. Silah hemen almalıyız. Çık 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 çık. Neredesin kardeş? Neredesin? Yüzünü göster ulan. Seni direkt vurmak istiyorum. Hadi. Daha demin ses çıkmadı mı ya? Bu ne be? Bu ne be? İyi. O ne acaba? F yazıyordu ya. Neyse burada bir kimse yokmuş. Ah. Hemen. Çık kardeşim ortaya. Neredesin be? Benimle oyun mu oynuyorsun lan? Geleyim de senin bir paçanı çıkayım. Kaçtı ya da. Allah Allah. Silah sesleri geliyor.
Yarım saat böyle mi olacağız? Lan neredesin ulan, bir kişi öldüreyim bari. Neyse kullanacağım. Vay. Vay aslanıma bak. Çık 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 çık. Neredesin bakalım? Birileri burada olmalı. Benden korkmayın yani, korkacak bir şey yok. Yani öldürüp gideceğim yani yoluma. Oo. İyi sıkıyor. Lan orada da birisi varmış. Sık kardeş. Biri gitti. Hemen onu da al. Oy. Büyük çatışma. Gelin lan. Uy, şimdi Prime açtım ben. Yine bir şeyler oluyor orada. Bir gidip çözelim. Lan. Hop bir. Lan. Değiştirecek sırayı mı buldum? O birisi sıkıyor arkamdan. Oo işte. Kaçıyor çakal. Hoppala. Ezbin. Ezbin. Allah Allah. Allah. Ucimat Malik. Malik. Ucimat Malik. Ah! Çakal. Git başımdan. Yani arkadaşlar basitler. Yani benim ne suçum var? Basitsiniz ya. Alandan çıkmayacağım.
Başka birini göremiyorum yani. Benden korktukları için mi? Olabilir belki. Yani benden korkacak bir şey yok yani. Öldürüp yoluma bakacağım. Wow. Öldürüp yoluma bakacağım. Onu neredesiniz? Birazdan burayı toplaşırlar. Ben dediysem olur. Ben dediysem olur. Alik. Bas aga bas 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 bas. La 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 la. Yani bilenler yoruma yazsın. O şarkı. Bun du du dun dun du du dun dun du du dun dun du du dun. İptal. Allah. Ana sıçtık. Ya hadi. O. Bir. Öbürü neredeydi? Neredesin ulan? Aha gördüm. Büyük kapışma olacak gibi. Şu an kaçıyor. Kaçma. Adam olun. Hasabınızı bilin. Hemen şu arabaya binip basmamız yok mu? Eskiden ne sürerdim? Drift atalım bir de. Bun bade bade. Uş. Epey batı. Bir yerde silah sesleri. Ben örümcek adam olduğum için herkesi ezip geçmeye geliyorum. Hayırdır lan? Bun du du dun du du dun dun du du dun. Bun du du dun du du dun dun du dun dun. Dun du du dun du du dun dun du dun. Kaçma ulan.
Çık çık çık. Hoppala. Çarşı pazar. 18 kişi kalmış. Büyük çatışma var. Gel lan. Kaçtı çakal. Of. Kim vuruyor ya? Ha. Hemen. Uf, silahın mermisi bitecek. Hop. Hop. Burayı hatırladım bir yerden. Yani tanıdık geldi. Oyun oynamıştım da önceden. Yani büyük çatışma diye buna denir. Sadece 8 kişi kaldı. Bakalım yenebilecek miyim? Silahım azaldı. Hop. Hop. Kim bana vuruyorsa geberttim. Orada birkaç kişi daha var. İki kişi. Duello he? Nereden sıkıyor lan? Arkamdan sıkıyormuş. Ve birinci olmamın çok az kaldı. Birinciyim. İşte bu kadar yani. Çok basit bir oyundu.
That helped me work up my appetite.
Birinci olmak eğlenceliydi. Güzel de akışlıydı. Sarıyordu. Neyse boşver. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yine bir şeyler var ya. Oo, neler aldık neler. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz oyunu yazmayı unutmayın. Onu da oynayabilirim. Ya da bunun da Free Fire'ın devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.